Mahalle konseptini namına kodunuz lan. Salladınız, salladınız, salladınız mahalleyi, kapağını açtınız, gazını kaçırdınız mahallenin. Kaçtı, kaçtı, kaçtı. Bunlar ettiniz lan mahalleyi. Düzeni bozdunuz, mahalle konseptini namına kodunuz.
Mahallelerinden taşınmak zorunda kaldılar. Onlara rağmen onların iyiliği için. Güvende oldukları, rahatça yaşayabilecekleri ve asıl önemlisi onları kimsenin asla bulamayacağı bir yere götürüldüler. Sivas Divri, Sivas Divri, Sivas Divri, Sivas Divri.
Hep dua ederdim Divri'ye beyin göçü olsun diye. Göç oldu. Çok şükür de beyin göçü olmadı. Ne kadar gerizekalı varsa doldu. Öyle öyle.
Ağzına bal damlıyor abi. Çok doğruları konuşuyorsun sen.
6 aydır Divriği'de yaşıyorlar. Gördüğünüz gibi yöre halkı bizimkilerin ne mal olduğunu hemencecik çözdü.
Divriği'ye ilk wafflecıyı açtığımda benimle alay ettiniz. Divriği'de balın kaymağın hası var, waffle'ı kim ne etsin dediniz. Demediniz mi? Evet. Yeniliklere kapalıydınız, karşıydınız. Tıpkı zamanında matbaaya karşı olduğunuz gibi. Yuuu!
Adam waffle'la matbaayı aynı kefeye koyuyor ya. Hadi onu geçtim, kendini İbrahim Müteferrika ile bir tutuyor.
Sesini çıkarma oğlum. Ekmek paramızı kazanıyoruz şurada ya. İşte sen de biliyorsun bu girişimciler biraz çılgın oluyor. Gerçi bu kafayı yemiş. Bildiğin deli lan bu.
Delirdi ya. Delirdi iyice.
Waffle şeytan icadı dediniz. Zinhar istemezlik diye tutturdunuz. Beni batının piyonu olmakla suçladınız. Devriğimiz felakete sürükleniyor diye veryansın ettiniz. Yetmedi, waffle yiyen erkekler kadınsılaşıyor yalanını ortaya attınız. Yuh! Hepinizden tiksinti geldi bana. Şimdi Divriği'nin en sevilen insanı Büyük Hilmi'den özür diliyor musunuz? Diliyorum. Ben sizden dilemiyorum ama. Ben size hizmet etmeye devam edeceğim çünkü. Ben özrümü bu şekilde dilerim. Hadi bakalım. Yeni wafflecımızın açılışı bütün Divriği'ye hayırlı uğurlu olsun. İlk dükkanın açılışında waffle bedava diye istenmeyen görüntüler ortaya çıktı. Düşündükçe hala midem bulanıyor. Herkes birbirinin üstüne çullandığı için o açılışta tam 6 tane gayrimeşru çocuk dünyaya geldi. Ve onların bakımını da bana kilitlediniz. Yine aynı görüntüler oluşmasın diye ilk gün waffle daha pahalı olacak. Hadi herkes evlerine. Hadi dağılın. Yuu! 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 Dağıtın be. Yuu!
Ura, ura,
Machiko la namino, rakasana maneno, wakasana rekasana, wakasana.
Hilmi Bey, beni emretmişsiniz.
Evet Feyyza, emrettim. O kırmızı et düşkünü ayağıma gelsin dedim. Bakayım, gelmişsin. Nasıl da biliyorsun kendini.
Hilmi Bey, siz ne yapıyorsunuz orada?
Göle maya çalıyorum Feyyza. Hadi söyle söyle. Söyle ya söyle.
<laughs> O göl değil ki la, akarsu.
Onu değil dişi köpek. Gol maya tutar mı de bana.
Gol maya tutar mı?
Büyük Hilmi de durur mu? Yapıştırmış mayayı. Ya tutarsa? <laughs> Bak tuttu işte. Neyse neyse asıl konumuza gelelim. Feyyza ben sana bir koyun sürüsü emanet ettim. Ama meğerse kurda kuzu emanet etmişiz. Kızım sen hasta mısın? Hı? Anan hiç mi emzirmedi seni? Çay mı damlattı senin ağzına?
Hilmi Bey, Hilmi Bey. Egonuz tahmin edilmez boyutlara ulaşmış. Kendinizi Nasrettin Hoca zannediyorsunuz.
Ben bir kültürü canlandırmakla kalmıyorum. Onu adeta yeniden yorumluyorum. Bir de böyle düşün. Tamam. Şimdi ben ve egom çok merak ediyor. İşi sadece otlamak ve meylemek olan sıradan bir koyun kendini nasıl asabilir? Hı?
İple asıyorlar Hilmi Hoca.
Yağcılık yapma bana. Hoca diyor bir de ya. Aslında hoşuma gidiyor ama. Neyse neyse. Kızım bir tane iki tane koyun olsa senin o şapşal suratını görmemek için çağırmazdım. Ama tam 30 tane koyun kendini asmış son 6 ayda. Bir İç Anadolu ilinde yaşıyoruz. Depresyona mı giriyor lan bu koyunlar? Kuzey Avrupa ülkesi mi lan burası?
Olmuşla ölmüşe çare var mı Hilmi Hoca?
Hala hoca deyip egomu şişiriyor ya. Kızım karaciğerin yağlandı. Kolesterolün yükseldi. Kilo aldın. Yanakların pembe pembe oldu. Aha bak buna benzedim buna. Ya gut hastası olacaksın Divriği'de. Bu kadar et yenir mi?
Ben bir şey yapmıyorum ki. Hep mındar olmasınlar diye.
Yalan söyleme köpek. Bu bir tuzağı gibi tuzaklar kurmuşsun hayvanlara. İpi ilmik yapıp kazdığın çukurun etrafına sermişsin. Çukurun içini de samanla doldurmuşsun. Hayvan otlaya otlaya gelip kafasını çukura soktuğunda çekmişsin ipi. Ne? Bu nasıl bir şeytani zeka lan? Anam! Büyük Hilmi'nin bile nutku tutuldu.
Ama çok güzeller Hilmi Bey. Böyle etli butlu. Kendimi hamburgercide çalışan ilkokul öğrencisi gibi hissediyorum. Tutamıyorum.
Tutacaksın. Besicisin sen. Dişi çobansın. İç Anadolu'nun et tüketimini arttırdın. Senin yüzünden çevre illerden hayvan satın alan olduk. Hayvan! Sivas'ın başlıca geçim kaynağı hayvancılıktı. Milli Eğitim senin yüzünden müfredatı yenileyecek. Lan 4. Murat'tan hatta Koca Yusuf'tan bile daha çok et tüketmişsin. Beni bile tükettin. Köpek!
Hilmi Bey, ne yapıyorsunuz o ağacın tepesinde? Bindiğiniz dalı kesiyorsunuz.
Garibine gitti değil mi? 6 aydır bindiğim dalı sen kesiyordun. Ama ben yapınca garibine gitti. Bunu da yazın. Yeni bir bakış açısı getirdim Nasrettin Hoca'ya. Eğer bir koyun daha kesersen kovarım seni. O abilerin var ya Yecüc'le Mecüc. Onların yanına gidip hamamda tellaklık yaparsın. Defol git. Defol.
Ben de eve gideyim. Kedi mi dar, kıyma mı dar onu tartayım. Yapacak çok işim var. Çok para kazanmam lazım. Anadolu Kangalı olacağım.
Ah ah. Bir sabah bir kalktık ki Sezai yok. Bir tek onun canını aldılar. Çok iyi adamdı ya. Yazık oldu. Yani tamam namaz kılmazdı, oruç tutmazdı ama altın gibi bir kalbi vardı. Zaten o dürüstlüğüyle, iyi niyetiyle cennet hak etmiştir. Değil mi hocam?
Zor. Namaz önemli.
Yardımseverdi ya. Gariban dostuydu. Dürüsttü, dürüst. Sözlünün eriydi, cesurdu, mertti, kültürlüydü, zekiydi. Eminim şu anda yukarıdan bir yerden bizi seyredip gülümsüyordur.
Gülümsüyordur. Susayım susayım dedim de yeter be. Yok şöyle iyiydi de yok böyle cömertti de. Sezai lan bu Sezai. Duyan da Kanlıca'nın Sezai'si değil de koleranın Arap Sadosu öldü sanır. Gariban dostuymuş.
İhtiyar haklı Tarık. Ya ben onu bir kere dilenciye para verirken gördüm. Yalnız hocam o pide benim. Dilenciye parayı verdi. Şunu iki onluk yapıver de akbilimi doldurayım dedi. Ya adam da hiç garipsemeden parayı bozdu biliyor musun? Artık nasıl bir gariban dostuysa sen düşün. <laughs>
Bir iki tane fukara bacımızda da dost hayatı yaşıyordu. Fukara dostunu çok yanlış anlamıştı rahmetli.
Ben üzüldüm vallahi, ne yalan söyleyeyim.
Ne? İşte bu ya.
Tek tesellim de o benim. Bakıp bakıp oğlum Kartal, analar neler doğuruyor, sen haline şükret derdim.
Demek üzüldün ha. Kartal hatırlıyor musun abi? Sen Hilmi'nin düğününde sabaha kadar sarhoş olup sızdıydın.
He.
İşte o gece biz senin neticene yumurta sürecektik. Sabah uyandığında da seni gondiklediler diye şaka yapacaktık.
He.
Sezai ne dedi biliyor musun?
He, ne dedi?
Biz bunu esnaftan gondikleyelim. Sabah uyandığında da neticesini yumurta sürdük deriz dedi. Yani Sezai bildiğin Kartal'a binmek istedi lan.
Estağfurullah.
<clears throat> Ya rahmetli bir gün hiç unutmam. Dükkanın önünde şaka yollu mabadım elledi, kırıverdim elini.
Sapıktı, iğrençti, haindi. Aynen.
Ya Tarık, şimdi de ayranımı alıyorsun ama haram ederim bak. Öyle yeni Facebook hesabı açmış emekli memurun bilgisayar ekranına baktığı gibi kalırsın.
Allah herkes duasını dinledi. Pidesini yiyip usul usul kalkacaktı. Sen kaşındın abi.
Ya neyse ne işte arkadaşlar yani. Eminim şu an Sezai Usta bulunduğu yerden bize bakıp gülümseyip cinnah diyordur. Değil mi?
<laughs> Ulan ne güzel kaçtım oradan ya. Ne yapıyordur acaba kerizler?
Ladies Ladies and gentlemen. Sezai'nin adını sonsuza kadar yaşatmak için, onu ölümsüzleştirmek için hiçbir masraftan kaçmayan Büyük Hilmi, Sezai'nin anısına küçük bir jest yapacak. Şimdi hepinizi Divriği Meydanı'na davet ediyorum. Lütfen. Katılım ücretsizdir. Hatta Hilmi'nin bu davetine katılmayanlar 10 lira ücret verecekler. <laughs> Ne yapayım? Anam bu ne lan? Fırsat gördüğümü dayanamıyorum. Ben de böyleyim. Hadi hadi hadi. Hadi kalkın. I have a dream. Bir hayalim var. İnşallah Sezai'nin anısına yaptırdığım bu heykel tutar da küçük biblolar üretip milyonlar kazanırım.
Kardeş, al bakalım senin emanetleri getirdik. Metin abi sen de adamcağıza bir şeyler söylesene, ayıp.
Ne diyeyim lan? Ya banyo yapınca saçların ne güzel olmuş. Hep böyle yap ha. Al bu da telefonun. %100 şarjlı.
Eyvallah.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, bunları almak bizim için hiç kolay olmadı. Kardeşimle beraber Şerif abiden bunları alabilmek için kendisinin hamamda bir hafta boyunca anadan iliyan gezmesine izin verdik.
Bundan büyük bir fedakarlık da olamaz zaten. Kardeş al yoldan geldin açsındır. Waffle ye. Hilmi zorla aldırttı.
Lan ölmeden önce son bir dileğiniz olsaydı ne dilerdiniz?
Allah Allah. Nereden çıktı şimdi bu ya? Madem sordun söyleyeyim. Kate Upton'la uzayda yer çekimi olmayan bir uyduda dünyayı karşıma alıp böyle hüplete hüplete bir çay içmek isterdim açıkçası.
Az.
Ya öyle değil. Adam akıllı makul bir dileğiniz olsaydı ne dilerdiniz?
İşte hüplete hüplete.
Abisi, sen şimdi böyle pat diye sorunca tabii şey yaptık, biz de bir yapıştık kaldık. Vallahi bir eksiğimiz yok aslında yani. Bizim sevdiğimiz kadınlar var. Bizi seven kadınlar var. İnanabiliyor musun? Ben inanamıyorum hala yani. İşte bir de anacığızım sağlıklı bir şekilde hayırlısıyla kardeşimizi doğursun. Başka ne isteyeyim Allah'tan ben ya?
Madem bir mucize olmuş, ananız bu yaşta hamile kalmış, varsın bir mucize daha olsun. Kardeşiniz doğana kadar gidin gününüzü gün edin.
Vallahi dediğinden hiçbir şey anlamadım ama Allah razı olsun. Sen de gününü gün et.
Bu heykeli yaparken nelere dikkat ettim? Güzel soru. Öncelikle ucuza gelsin diye malzemeden çaldım. Sonrasında da Sezai'nin hayallerini çaldım. Sezai hep dişlerini yaptırmak isterdi. Kişisel sohbetlerimizde saç ektirmek istediğinden ve o saçlarını uzatıp rasta yaptırma arzusundan bahsetmişti bana. Hatta bir gün yakışacağını bilsem ki biliyorum gözlere mavi lens taktırmak istiyorum abi demişti bana. Rahmetli bana abi diyordu. Neyse, neyse, neyse. Bu eserimde size gerçek Sezai değil, hayalindeki Sezai'yi gözler önüne sereceğim. İşte hayalindeki Sezai. Muchas gracias.
Ay bu ne? Ay Ahmet Kural yapacağım diye yola çıkmış. Mumcu Onur yapmış. Ay korktum vallahi. Ay altıma işedim korkudan. Ay.
Anne, ya sen gerçekten altına işemişsin.
Suyum geldi. Ben doğuruyorum galiba.
Dostlar, yetişin!
Ay, Ay
yetişin, anam doğuruyor.
Ne? Doğuruyor mu? Allah'tan başka bir şey dileseydim ya lan.
Yetişin, açılın şöyle açılın.
Yetişin. Ah, ah.
Burundan al, ağızdan ver. Ağızdan al, burundan ver. Şaşırtma vücudu, şaşırtma vücudu.
Keşke dileseydim.
Yakala. Lan götürmeyecek misiniz onu?
Aceleniz var, uğraşamayın aranızda.
Allah Allah, Hadi hadi, ver, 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 ver.
Hadi hadi.
Gel. Gel, gel, gel. Arkadaşım, Hekim Bey nerede? Anamız doğuracak, çok acil.
Vallahi hastanede bir tane doktor var. O da ben işe girdim gireli buradan hiç geçmedi. Halle kuyruklu yıldızı gibi 75-76 yılda bir geçiyormuş.
Ulan bana ne nereden ne zaman geçtiğinden, nerede bulabiliriz bari onu söyle.
Arkadaşım bahane artistlik yapıyor. 9 aydır hamile olan kadını son dakika yumurta ağzına gelince getiriyor. Yumurta ağzına gelince benzetmesi de birebir oturdu ha.
Ulan inşallah Divriği'de senden bir tane vardır ha. Abi yürü bulalım şu doktoru.
Ana hekim bakmaya gidiyoruz.
Doğurmayacağım lan ben. İyiyim ben, istemiyorum. Ben bunları hamileyken 2 kere taş düşürdüm. Bu belki bir işaretti ama ben mesajı alamadım. Bunları doğurdum, taşı düşürdüm. Keşke bunları düşürüp taşı doğursaydım.
Keşke ya. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bunlar var ya, doğacak Sabi'nin rızkına da göz dikerler. Gel biz seninle bir sponsorluk anlaşması yapalım. Doğacak çocuğun adının önüne 5 yıllığına Büyük Hilmi getirelim. Hem çocuğun masraflarını karşılar, sevap alırım. Hem reklamım olur, hem de yardımım altında ezilmemiş olursunuz. Böylece herkes kazanmış olur. Yalnız sözleşmeye opsiyon koyarım. Çocuk bunlar gibi salak olmazsa uzatırım sözleşmeyi. Teklifimi iyice değerlendir, acele etme. Bir de böyle düşün. Ya sen ne bekliyorsun hala? Hadi hadi çabuk. Çabuk. Doğumhane nerede? Burada. Ondan ben öğreteceğim sana. Çabuk.
Hastaları almaya başla. Hızlıca bakalım. Daha gidilecek bir sürü servis var.
Peki efendim.
Yine mi sen lan?
Beni göğüs hastalıkları hastanesine sevk et doktor.
Arkadaşım seninki öyle bir hastalık değil. Psikiyatriye falan görün. Sen sapıksın. Orası da zannettiğin gibi bir hastane değil zaten. Çık git şuradan.
Ulan memleketteki tek doktor sensin ya. Şımarıyorsun. Böyle bir iki tane daha doktor gelse ya. O zaman ben seni göreceğim nasıl yazıyorsun o sevki. Nasıl yaz? Çık.
Hayırdır Rahmi abi?
Ya geçen gün bizim hanıma bir melhem vermişsin yatarken Rahmi'nin ağzına sür diye. Benim ağzımı mahvetti bu. Mümkünse değiştirelim bu melhemi. Başka bir şey yazalım.
Hep mi beni bulur ya? Bir uzak durun benden. Gözünüzü seveyim. Bir uzak durun. Bir uzak durun benden.
Ya bu hastanenin kadın doğumcusu yok mu oğlum? Biz bakmadığımız yer kaldı mı lan?
Abi bak, doğumhanenin önündeki doktor değil. O elindeki ne lan?
Lan. Lan koş. Hilmi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. O ne lan doktor? Doğuma bununla mı gireceksin? Sezaryenle normal doğuma ne oldu oğlum? Tek çare bu mu? Anamız yaşlı diye mi böyle yapacaksın? Bu şekilde doğuma kesinlikle izin vermiyoruz.
Hilmi bunu ilkel buldu.
No, no.
Vallahi kardeşim doğru söylüyor. Hekim Bey bak açık açık konuşalım. Eğer doğumu bununla yapacaksanız biz yani yerel halktan bir ebe bulalım ona yaptıralım doğumu. Bu ne lan?
Abi ne doktoru ne ebesi? Ben karşıda fırın işletiyorum. Telefon geldi. Dediler karın doğum yapıyor. Aceleden kürekle geldim. Ne ananızla ne de tıpla alakam yok.
Kardeş kusura bakma ya. Vallahi biz biraz heyecanlı olduğumuz için o yüzden tepki gösterdik yani. Şimdi tıp hızlı ilerliyor biliyorsun. Teknolojinin hızına yetişmek namümkün. Biz yani duymadığımız bir alet falan çıkmıştır. O yüzden yani şey yaptık, celallendik. Özür dileriz. Trip mi attı lan şimdi bu bize?
Allah Allah.
Doktor?
Aha, gözlerimiz yollarda kaldı doktor ya. Sabahtan beri seni arıyoruz hastane kazan biz kepçe.
Arkadaşlar ben de her yere yetişmek isterim ama maalesef yetişemiyorum.
Hekim Bey şimdi bizim anamız biraz yaşlı olduğu için doğumda bir sıkıntı olmaz değil mi? Yani normal doğum olsun ne olur.
Vallahi bilemem. Misal şu arkadaşın doğumu başarılı olmuş mu sizce? Tıp bu noktada çaresiz.
Ulan tıpta da utanma yok derlerdi de inanmazdım ha. Hakikaten yokmuş utanması.
Ulan sen Divriğe geldiğinde 8 aile tüp bebek tedavisi görüyordu. Ne olur ne olmaz deyip vazgeçtiler tedaviden. Takdir Allah'tan biz tedbirimizi alalım deyip tedaviyi bıraktılar. Ben daha fazla sinirlenmeden doğuma gireyim. Hayırlı haberlerle çıkarım inşallah. Siz de daha fazla beklemeyin. Benim konsantrasyonumu bozmayın. Hadi.
Hadi, hadi, hadi. Ağlama sen de ağlama.
Çok acil ARH pozitif kan lazım. Çok acil.
ARH pozitif. Aha Şükriye. Şükriye! Şükriye!
Hayda.
Etrafında bok getiriyor. Buraları da temizletelim bir.
Sezai! Ölmemiş. Yaşıyor.
Bu dişleri nerede olsa tanırım. Bu o!
Lan Sezai abinin yaşamasına sen niye bayılıyorsun?
Doğru söylüyor. Asıl benim bayılmam lazım.
Feyyza, Hilmi çok şaşkın.
Hilmi Bey vallahi ben de çok şaşkınım. Sezai abi yaşıyor.
Ona değil dişi köpek. Abin heykeli kırdı ve hala benden özür dilemedi.
Baba!
Duraydım burada böyle. Açaydım kollarımı iki yana. Gelme diyeydim. Gelme Halil, gelme diyeydim.
Sezai, herkes bize bakıyor.
Gelmez idi o vakit. Ağzınız diliniz kopaydı getirmeyeydiniz. Sizin yüzünüzden, sizin yüzünüzden, sizin yüzünüzden, sizin yüzünüzden.
Sezai, kardeşim, kardeşim, Sezai.
Abi yakın geçin şu adamı. Yıkmazsanız kafanızı kırarım sizin.
Kızım geri zekalı mısın sen? Hı?
Biz niye yıkalım? Oğlu yıksın. Halil, Sezai, Paracıkoğlu.
Lan yıkmazsan baban ömrü billah düzelmez. Yık geç.
Sezai Efendi! Oğlun geliyor. Durdur durdurabilirsin.
Baba geliyorum baba. Baba.
Hepinizden nefret ediyorum. Hepinizden! Hepinizden nefret ediyorum.
Hepinizden nefret ediyorum. Hepinizden, hepinizden nefret ediyorum.
Hayırdır kardeşim? Nedir bu nefret? Nedir bu kin?
Bizim en büyük düşmanımız kim abi?
Nefsimiz.
Ha, o benim vücudumdaki en sevdiğim şey. Nefsimin kölesiyim. Onu köreltecek her şeyin de düşmanıyım. Bu dışarıdaki mahalleli. Özellikle Metin'le Ali.
Ne yamuk yapabilir bize o yamuklar ya?
Bizim gibi petrol zenginlerin en büyük düşmanı bunlar gibi müptezel mucitler. Biz petrolümüze yeni kavuşmuşken onlar benzini bitirmeye çalışıyor.
Yo, buna izin veremeyiz.
Cinnah. Vermeyeceğiz de zaten. Bu borcularla petrolcülerin savaşı olacak.
O halde.
Seyirciler hazır mıyız?
Seyirciler hazır mıyız?